Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte spor oynuyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Play game diyerekten başlayalım. Önceki bölümde neler yapmıştık? Onları bir hatırlayalım. Ne yapmıştık? Bir organizma olarak bu gezegene gelmiştik. Sonrasında şey yapmıştık. İşte sonrasında da böyle başkalarını öldürdük. Başkalarını demeyeyim de şeyleri öldürdük. Ufak minik organizmaları öldürdük, öldürdük, büyüdük, geldik, bu kadar olduk. Geldik bir tane kabile kurduk. O kadar. Yani bu iskelet. Yani şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi hani her bölümde bir çağ atlamaya kalkarsak videolar çok uzun olur. Benim kanala koyma sürem uzar. Ve 5-6 bölümde biter oyun. Yani öyle bir seri gibi durmaz, hani kısa biter. Evet, tamam. O yüzden hani şey yapmayı düşünüyorum. Mesela diyelim DNA şuraya falan geldiğinde ya da şuraya kadar getiririm. Bitiririm videoyu. İkinci bölümde devam ederiz falan, böyle kabile falan kurarız. Ben bunu 10-15 bölüm yaparım. Hayır hayır, vur vur. Isır. Ay, Q'ya bastım. Ondan daha güçlüyüm. Ne kol mu o, bacak mı? Evet. Şimdi ilk başta biraz DNA toplayacağım. Ondan sonra gideceğiz, çiftleşeceğiz. Yuvamızdan biriyle. Home Nest'ten biriyle, işte kimse artık. Biriyle çiftleşeceğiz. Sonra yeni bir tane çocuk yapacağız. Ona özellikler falan vereceğim. Falan derken yeni bir tane varlık çıkacak. Evrimleşmiş. Bu arada bir çiftleşmeye gidince anlatacaklarım falan da olacak. Şu ağzımızı değiştirin, bu nedir ya? Böyle pipet gibi. Böyle ağız mı olur Allah aşkına? Bana bir tane daha gom lazım.
Ya yemeğini. Tamam. Bu ne? Pitflong. Alfalarından. Aha boynuz. Çok mu yakındayız? Vur. Diğerleri kaçıyor. Niye? Çünkü korktular bizden. Çünkü biz çok güçlüyüz. Harbi harbi de bayağı güçlüyüz. Bunun canı 13, benim canım 10. Yani cana da bağlı hani bu şey. <laughs> Onu öldürüp öldüremeyeceğimiz. Ha, onun canı 50 olsa benim canım 10 olsa o 10 kere vuracak. Ben öleceğim. Ben 50 kere vuracağım, o ölecek. Ne oldu lan az önce? Çok kötü ya. WASD'de hani W ile ileri S ile geri gidiyor da A ile bastığında kamera dönüyor ya. Şeyle birlikte. O kötü olmuş. Onu istemedim. Lan gittik. O ben elektrik taktım bunu. O elektriklemiyor bunu. Niye? Onu çıkaracağım. Bunun ilerideki kabile savaşları çok güzel ya. Böyle sen de oluyor 10 kişi falan. 10, onlar da oluyor 10 kişi, bir kapışıyorlar böyle. Ben yeni şeyler icat ediyorlar. Mızrak icat ediyor. Oradan işte mızrak yapıyorsun kendine falan. Alıyorsun oradan gidiyorsun savaşıyorsun falan derken yine level atlıyorsun. Şimdiki günümüze geliyor. Oradan level atlıyorsun. Büyük ihtimalle şeye gidiyorsun. Neydi o? Uzay çağına gidiyoruz. Oradan sonra da Allah ne verdiyse diyerekten hoş. Buraya gideceğiz. Buradakileri de öldüreyim de. Tabii güçlü değillerse. Sonra eve gideceğim. Çiftleşelim. Yeni bir tane varlık çıkaralım. Aha iskelet. Yani bu arada iskeletlere açın. İçinden güzel şeyler çıkabiliyor. Bunlar ne? Yaratıklardan çıkmayan şeyler iskeletlerden çıkabiliyor. Yerdeki o kemiklerden falan. Bunlar yumurta mı la? Bunlar ne la? Oğlum bunlar ne? Oğlum bunlar ne? Tamam neyse gidelim. Şuradaki soru işaretine gidelim. Burada da yoktur inşallah diyecektim ki yok. Evet. Adı ne? Spiton. Spiton. Çok güzelmiş.
O hala sersemlemiş haldeydi lan. Hadi ölüyor. Aha, ayak çıktı işte. İki tane daha öldüreceğiz bunlardan. Çok garip lan, o ne öyle? Aha. Ayaklarımızı fark ettik. Lan dostum, ayaklarımızı fark ettik. Ayaklarımız var bizim. Ve beynimiz büyüdü. Olamaz, ayaklarımız var. En kötü şey bu. Ha şey beyni ne diyeyim, bunlar neyse artık, hani şu buraya geldiğimizde, her geldiğimizde oraya kadar birilerini yediğimizde, öldürdüğümüzde şey oluyor. Kendimize ekip arkadaşı alabiliyoruz yanımıza. Fazladan bir tane, iki tane, üç tane falan diye. O oluyor hani gitgide. Bunu da yiyelim ki canımız da olsun. Tamam. Şimdi eve gidelim. Evimiz de yakınmış lan. Bayağı bayağı yakınmış. <coughs> Ve çoğaldık. <coughs> Şimdi yeni bir tane varlık yapalım. Şu sırtımızdakileri de çıkaracağım ben. Hiçbir şey yaramıyorlar. Koydum mu? Büyüdü mü? Tamamdır. Yani buradan şeylerimizi ayarlıyoruz. Neylerimi diyeyim? Hareketlerimizi. Mesela spin var. Spin değil mi bu? Evet. Sonra roar var. Yapıyor. Burada flip var. Taklatıyor. Burada çağrı. Çağrı yok. Ha, oturuyor. Ben bunu ilk gördüğümde yumurtluyor sandım. Bunun ne yaptığını hala çözmüş değilim. Burada spin yapacağım. Aynen, the point. Hala flip yapacağım. Sevindiğinde herhalde bu. The point. Ha, bu dans. Sumo.
Ha, sumocular gibi şey yapıyor. O yüzden sumo dedim. Bu çok iyi la. <laughs> Bu ne? Ne olduğunu hala çözmüş değilim. Ha, sumo bak, bu da sumo. Hey baby. Bu kas mı? Happy olsun. Çok uğraşmayacağım bunlarla. Neyse. Şimdi ilk ağızdan başlayalım. Göz değil, ağız. Saat. Oha. Süper oldu lan. Harbiden ha, böyle bir şey dinozora benzemedi mi? Dinozor ağzına. Otçul mu ne? Dinozorlar vardı. Onlar gibi olmadı mı? Gözler kalsın. Bunlar dokungaç gibi bir şey. Ha, el ekleyelim. Böyle kaslı yapılı bir şey gibi dursun. Sesimiz çok iyi lan. Tam böyle dinozorlar gibi sesleri var. Dinozorlar gibi ne? Dinozor gibi sesimiz var. Şöyle. Tam ellerimizi ekleyelim. Bu el değil mi lan? Neymiş strike? Strike 2. Takarsak tam bir dinozora dönüştük. Speedimizi arttıran bir şey olsun. Sprint. Bak bu çok amaçlı. Da hiç iyi durmuyor be. Aa, bu şey lan, maymun ayağı. Speedimizi arttıran bir şey olsun. Bu iyi bak.
Şimdi ne seçeceğime karar veremedim. Yani bu tak gitsin ya. Sonra bu. Bu da boynuzumuz. Biraz şeytanımsı bir şey oldu ama. Oha. <laughs> Çok garip oluyor lan. Biraz şöyle dönsün. Ya da şöyle mi dönsün? Tamam. Yan mı olsun? Yan iyi. Aynen. Bunlar bu kadar mı la? Bu arada ben strike aldım. Heal var burada. Heal'ımızı arttıran bir şey. Neyse. Okey diyelim mi? İyiyim bu. Azıcık bir şeyler ekleyelim be. Ha, dirsek arkasına diyeceğim de. Boynuzların hemen şöyle. Bak. Şöyle ha, kulak gibi. Şey, ney bu? Tamam. Şey, zıplamamızı arttırıyor ya hani, o iyi. Zıplayınca daha yüksek zıplıyor falan. Ha, kanat. Zaten yoktu ki. <laughs> Bu arada biriyle arkadaş edinelim. Yanımıza dolaşsın. Evlatlık gibi. Şey yapalım. Tamam. Bunları daha hızlı geçemiyoruz mu lan? Gözlerimiz niye bu kadar büyük lan? Yanlışlıkla yaptım lan ben bu gözleri böyle. Gözler bu kadar büyük olmaması gerekiyordu. Geçemiyoruz bunları ya. Heh, geçtim. Şununla bir arkadaş olalım. O ne yaparsa ben de aynısını yaparsam şey oluyor. Ne oluyordu? Geliyor bizimle arkadaş oluyor. Öyle bir şeydi. Tamam, şimdi gel. Seninle ne yapalım?
Alfanız nerede sizin? Buradaymış. Böyle arkadaş dediğim hani gruptan biri olunca çok çabuk öldürülüyor ya. Böyle yok oluyorlar. Aha bir doğmuş bunlardan. Bu ne? Ha, aksesuar, detay, yani detay. Detay yazıyor ya. Orada şey oldu. Charge yapalım. Ye yemeğin, ay ye etini, yemeği ne lan? Olsun, bir DNA kazanmış olduk da bakta kaldık lan. Nasıl yumurtalırsınız siz? Nasıl yumurtalırsınız? Şurada var bir tane. Ve buradakiler de doğmamış daha. Doğmak üzere daha doğrusu. Hadi hepsi böyleyse çok fena olur. Ha şey, yeni ayak kazanmışız da iyi değil be. Bu arada zıplayışımız çok düşük be. Zıplayamıyor neredeyse. Yemek yeme. Ne var la? Kim artist yapıyorsunuz siz? Yeni ağızla yeni bir el kazanmadım mı? Ye şunun etinden. Sen ne yapıyorsun lan? Ne oluyor oğlum? Oha. 50 canlı yaratıklar var. Bu yerden çok pis ağaç sesi, ağaç kırma sesi geldi. Çatır çutur. Nereden geldi tabii bilemiyorum. Alfanız nerede sizin?
Ya gidiyorum, yanlış tuşa bastım ya. Gittim yanlış tuşa bastım. Ne oluyor la? Sevinmemiz çok iyi. Böyle çok tam dinozor ağzı yaptık ya bak. Çok iyi oldu bak. Dinozor ağzımız var. En iyi şey. Çıkmıyor mu lan? Lan yokuşa da mı çıkmıyor? O alien dedi ne lan? 19 canlı. Alırız. Isır. Hiç olmaz bebeklere falan satışırız da. Yani kolay ölüyor ya. Ya şunun etini. Doldur canını. Ya dolmuyor lan canımız. Alsın oğlum yerdekileri. Almıyorum artık. Bu arada DNA'mız bayağı olmuş lan. Son bir kabileye gidelim de. Şey olacak. Beynimiz büyüyecek. Ho ho, kanatları var. Bunları öldürmemiz gerekiyor. Ve beynimiz büyüdü. Evet. Şimdi yine ayaklarımıza bakacağız. Bu sefer ellerimize baktık. Ve yine ayaklarımız var. En olmayacak şey. Sesi de çıkmıyor. Yazık. Kanat çıkmadı bunlardan bize. O neydi lan? Dur döndüremedim. Ho ho. 18 vuruyor. Hiç bulaşmayalım.
Hadi ben eve gidiyorum. Aa, kendi kendine yemek aldı. <clears throat> Neden? Çünkü bizim değil, benim yaratığım akıllıdır. Beyni büyüdü, ayaklarına baktı, akıllı oldu. Da. Aha. Bizim eve saldırıyorlar. Koş. Zıplamıyor, zıplayamıyor da. Zıplamıyor değil, zıplayamıyor. <clears throat> Bayağı uzaklaşmışız lan evden. Alfa bublar çıkmış. Eve gidelim, yeni bir tane yaratık. Oha, nasıl zıplıyorlar lan? Neyse sonra saldırırız. Şimdi hiç uğraşmayacağım. Ben de çiftleşecek yok mu? La çiftleş benimle. Oha. Tanrı, kim benimle çiftleşecek? Heh, geldi. Kaçma. <laughs> Tamam. Hadi be oğlum. Yap şunu. Aferin koçum. Şunun tipi falan değiştirelim. Ve yeni kol geldi. 65'e. Bu iyiydi ya, böyle biraz kaslı gibi duruyordu. Bodyguard gibi. Speed, speed, speed. Bir ağzımıza bakalım. Boğazı iyi ya. Burada bir şey yok. Burada da yok. Heh, pençeler.
Bendeki bu. Değil bu. Bu. Değil bu. Bu bu. Aynen bu. Ne veriyor? Bir şey vermiyor la. Yırtıcı hayvanlar gibi olalım. Bu strike iyi bak mesela. De çok pahalı la bunlar. Ayak olarak speedimizi arttırıyor bu. Bu. Bu ne lan böyle? Vakum gibi. Bu iyi. Sonra bu var strike. Ve charge'ımızı arttırıyor. Aa, kanat işte. Değilmiş. Eh be. Ne? Bölüm yap. Bel altı yapalım. Dur, dur bir dakika. Hı. Şöyle, şöyle olsa, şunlar da biraz daha şöyle olsa. Lan yanlış yerden tuttum. Çok güzel dururlar bak. Tamam. Bu dönüş, bu can, bu zıplama. Zıplamayı arttıran bu var bir tek. Şu şeylerden lazım bana ya. Hem etçil hem otçulardan. Da neyse, oluşturalım. Yeni yaratığımızı, yeni hayvanımızı. Da biz niye durduk yere 100 tane kazandık lan? Hemen büyütelim çünkü yeni şeyler yapacaktı. Şunları. İkiden fazla basamıyoruz. Tamam. Ha, hızlı koşmamız var. Ha şey, evin yerini bulmamıza yarıyor bu. Da harita var ki. Ha, göç etmişler. O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki evimize ya da diğer evimize <clears throat> bir daha başka bölümde, diğer bölümde gidelim. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize bakın ve görüşmek üzere diyorum. Ben Mehmet ve ben kaçar.